dört milyon T L param var. Bir yıl vadeli mevduata yatırsam yüzde elli getiriyle beraber altı milyon lira olur.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Hayır, güzel para değil. Arkadaşlar, paranızı komple faize yatırmak yerine faizlerin sürekli arttığı şu ortamda herhangi bir gayrimenkul almayı düşünmemek büyük hata. Gayrimenkul piyasasında cazip fiyattan alım yapmak istiyorsanız piyasanın hareketsiz olduğu, faizlerin yüksek olduğu, alım satımın durma noktasına geldiği bu dönemleri tercih etmelisiniz. Çünkü hemen hemen tüm gayrimenkuller bu dönemlerde teklife açık hale gelir. Yani misal dört milyon T L'lik bir daireye üç nokta iki milyon lira teklif ederek aradaki sekiz yüz bin T L'lik fark ile faiz, kredi veya vadelendirme kısmını ekarte edebilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Faizlerin düştüğü, alım satımın hareketlendiği bir dönemde vatandaş malını niye uygun fiyata versin veya neden teklife açık hale getirsin ki?